Çok sıcak. Ölüyorum. Arkadaşlar çok sıcak. Ay, köpeğim bile sıcaktan yatağımda bayılmak üzere. Bayılmış bile. Bayılmamış. Bari onu su vereyim, kendim de su içeyim. Ay ölüyorum ya. Uh. Çok sıcak. Üstüm bile giyinmedim görüyorsunuz ki. Ay. Uş. Çay yapayım kendime. Ha oldu. Bir de çaydanlığın yanına gidiyorum. Bardak alayım. Dondurma da yapabilirim kendime bakın. Çilekli ve böğürtlenli hamurlarım var. Soslarım var. Bunlardan dondurma da yapabilirim. Yaparız yaparız. Onu da yaparız. Ama önceliğimiz su. Su. Su istiyorum. Su. Gözüme içirdim de neyse. Ay. Ana köpüsüme su vermeyi unuttum. Köpüsüm. Sana nasıl su vereceğim ben şimdi? Ay bari şunu da vereyim sana da su. Ilık olsun senin suyun ama soğuk olmasın, bir de hastalanırsın. Biz insanlar çabuk hastalanmayız ama kediler, köpekler çabuk hastalanır, tamam mı? Biz de çabuk hastalanırız aslında ama serin yaptım ben suyumu, soğuk değil yani. Gel bakalım. Üf, tamam ben alırım seni. Ay ne uysalmışsın ya, hadi. Aa, suyu yere döktü. Hadi çabuk. Uf, bana iş çıkartıyorsun ya. Deme bana. Bana iş çıkartıyor değil mi arkadaşlar? Uf, şunu sileyim bari. Ee, tamam. Yeter bu kadar. Şunu da koyayım yerine. Ay kendime dondurma yapacağım. Hemen masamı çekeyim buraya. Çektim masamı. Evet masam. Masam. Üstüne bir şey sermeyeceğim. Evet. Böğürtlen. Çilek. Pardon bu ahududuydu. Aa üstüne bastım. Aa üstüne bastım. Çilek ve ahududu tamam. Hemen yapalım. Bir saniye. Ay, ne yapacaktım ben? Aa, ne oluyor ya? Niye karanlık oldu? Elektrikler mi kesildi? Ama sabah. Elektrikler kesilmiş. Elektrik.
Elektrik kesilmemiş. Yani çok kesilmemiş. Evet. Şimdi yapabilirim. Nasıl yapacağım? Bakalım. Şimdi. Uy. İki hamur var ya, bu iki hamur. Ay Nihal'i mi çağırsam, Nihal mi yapsa? Nihal! Ne oluyor? Niye uyandırdın beni sabah sabah? Nihal saat bir. Sen hala uyuyor musun? Öğle uykusuna girmiştim. Saat kaçta, kaçta kalktın sen? Altı. Niye? Çünkü bir sürü işim vardı. Misafirlerim gelecekti. Misafirlerim geldi. Sonra gittiler. on birde geldiler ama. E neyse boş ver. Hadi bakalım yapalım. Sabah sabah niye dedin? Aa! E, e, tamam tamam. E, tamam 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 tamam. Evet, sana dondurma yapacağız şimdi. Evet. Bardak alıyoruz. Kek kalıbı değil tabii ki. Kek kalıbı değil. Bardak. Bardağın içine koyuyoruz. Koyuyoruz ve buzluğa koyuyoruz. Öbürünü de ahududulu yapalım. Pardon, böğürtlenli. Evet evet ahududulu. Ha tamam. Ahududulu. Biraz alalım üstünden ama çok geldi çünkü. Biraz daha koyalım şimdi. Aa hadi Nihal. Tamam tamam. İşte şimdi bunları buzluğa koyabiliriz. Koydum ikisini de buzluğa. Evet, biraz beklesinler, sonra donarlar onlar zaten. Bunları da başka dondurma. Anladın mı dondurma nasıl yapılıyor? Anladım anladım. Bundan sonra kendim yapabilirim. Ay. Bari üstümü giyeyim. Üstümü de giymedim yani. Senin misafirin gelecek mi? Hayır. Gelmeyecek. Hemen giyeyim üstümü. Giydim üstümü. Evet. Arkadaşlar bir sonraki bölümde ne olacak biliyor musunuz? Yüzmeye gideceğim. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Devam etmeyi unutmayın izlemeye. Ay.